Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Nisa suresi ayet yetmiş beş ile devam ediyoruz. Estağfirullah ve ma lekum la tuqatiluna fi sabilillahi vel mustad'afina minel ricali ven nisa'i vel vildan. İlâ ahiril ayet. Ve ma lekum, size ne oluyor da la tuqatilune savaşmıyorsunuz fi sebilillahi Allah yolunda vel mustad'afine ve sizden yardım bekleyen zayıflar var iken onların kurtulması için e, niçin savaşmıyorsunuz? Miner ricali erkeklerden zayıf olanlar ve nisai kadınlardan vel vildani ve çocuklardan zayıflar sizin yardımınızı beklerken neden savaşmıyorsunuz? El istifhamu burada neden savaşmıyorsunuz sorusu lil hassi ve ta'ridi teşvik etmek, ilgisini arttırmak içindir. Alel cihadi cihada olan ilgiyi, teşviği arttırmak içindir. Ey yani ve mâ lekum size ne oluyor? Eyyuhel mu'minûne ey müminler la tuqatilûne fî sebîlillâhi Allah yolunda savaşmıyorsunuz. Ve fi sebili halasil musted'afîne ve müminleri kurtarma uğrunda savaşmıyorsunuz. Size ne oluyor da bu uğurda savaşmıyorsunuz? Min ihvanikum müsted'afin zayıfları kurtarma uğrunda. Kimdir o zayıflar? Min ihvanikum kardeşlerinizden olan. Kardeşlerinizden zayıfları kurtarmak için. Ellezine öyle zayıf kardeşleriniz ki saddehum onları alıkoydu. El müşrikûne müşrikler anil hicreti hicret etmekten. Febekav geride kaldılar Mekke'de. Müstedilline zelil olarak, ezilenler olarak, müstedafine zayıflar olarak kaldılar o Mekke'de hicrete çıkamayınca. Yulkûne müşrikler onlara veriyorlar. Enva'al eda her türlü eziyeti, eşşedide her türlü şiddette eziyeti onlara veriyorlar, yaşatıyorlar. Ve kavluhu miner ricali ve nisai vel vildani sözü beyanun beyan etmek içindir. Lil müstedafine zayıflar kimlerdir? Bunu beyan etmek içindir. Kâle İbn Abbas'ın İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyurmuştur.
Kuntu ene ve ummi, ben ve annem idik. Minel müstedafine, zayıflardan idik. Ve hum, onlar ellezine, öyle kimselerdir ki kâne yed'u lehum er-Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara dua eder idi. O zayıf kişiler ve aralarında İbn Abbas'ın ve annesinin de olduğu kişiler müsted'afinden idi. Peygamber Efendimiz feyekulu şöyle dua ederdi onlara. Allahümme, ey Allah'ım, enci kurtar, el Velid ibnel Velid, Velid bin Velid'i kurtar. Ve Seleme ibne Hişam'in, Seleme bin Hişam'ı kurtar diye ila ahirihi böyle o geride kalanlara, zayıflara dua ederdi. Kema fi sahihi, sahihte zikredildiği gibi. Ellezine yekulune Rabbena, o zayıflar şöyle dua ederler. Ya Rabbi, o zayıf kişiler ellezine öyle kimselerdir ki yekulune derler Rabbena, ey Rabbimiz, ahricna, bizi çıkar, min hâzihil kariyeti, bu yerden, bu köyden bizi kurtar, bu diyardan bizi kurtar. Ellezine, öyle kimseler ki yed'ûne dua ediyorlar Rabbehum Rablerine likeşfi durri anhum, likeşfi durri e, darlığın, e, zor durumun kaldırılması için, kendilerine zorluklarının çözülmesi için anhum kendilerinden dua ederler. Kailine şöyle diyerek Rabbena, ey Rabbimiz, ahricna, bizi çıkar, min hâzihil kariyeti, bu köyden, bu yerden. Ve hiye, o da Mekketu, Mekke'dir. İz çünkü enneha Mek Mekke kânet mevtinul küfri, küfür vatanı idi. O şekilde dua ettikleri dönem Mekke'nin kafirlerin elinde olduğu, müşriklerin elinde olduğu küfür diyarı bir yer idi. Ve liza, bundan dolayı Hacer'a hicret etti. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicret etti. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ اَهْلُهَا. Bu ehli içindekileri zalim olan yerden bizi çıkar diye dua ederler. Ez-zalimi ehluha bil küfri. Küfürleri sebebiyle zalim olanlar. Ve hum, onlar da sanadidu Kureyş, Kureyş'in ileri gelenleriydi. O zalimler, kafirler.
Ellezine öyle ileri gelenler ki mena'u men ettiler el müminine müminleri minel hicreti hicret etmekten ve mena'u ve onları ve men ettiler min zuhuril İslami İslam'ın açığa çıkmasını men ettiler fiha orada yani Mekke'de. İslam'ın açığa çıkmasını engellediler. Vec'al lena ya Rabbi bizim için kıl milledünke tarafından veliyen bir dost. Vec'al lena ve bizim için yine kıl milledünke katından nasiran bir yardımcı kıl, bir yardımcı ver diye dua ederler. Ey yani ic'al lena ya Rabbi bizim için kıl, bize gönder minha min hâdâ dayyiki bu darlıktan ya da min hâdâ dıyqi bu darlık durumundan, sıkıntıdan bize ver feracan genişlik ve mahracan bir çıkış yolu. Ve sehhir lena ve bize yardımcı kıl min indike katından veliyen bir dost ve nasiran bir yardımcı kıl ya Rabbi. Ve kad istecaballahu ve Allah-u Teala da icabet etti, karşılık verdi duaehum onların dualarına. Feceale lehum Allah-u Teala onlar için gönderdi, kıldı hayra veliyin dostların en hayırlısını ve nasirin ve yardımcıların en hayırlısını gönderdi. Ve huve o da Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ne zamanda gönderdi? Hine fetaha fethettiğinde Mekke'te Mekke'yi fethettiğinde onlara yardım gelmiş oldu. Velemma harace minha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedip oradan çıktıktan sonra vella aleyhim onlara yönetici olarak onlar üzerine yönetici kıldı. Kime? Attab ibn Attab ibn Üseyd'in Attab bin Üseyd'i onlara idareci olarak bıraktı. Fe ensafe o da Attab ibn Üseyd de yardım etti, korudu. Mazlumehum mazlumlarını, onların mazlum olanlarını min zalimihim zalimlerinden korudu. Sümme sonra evet bu ayet-i kerimenin tefsiri bitti. Şimdi diğer ayete geçiyoruz. Sümme sonra şecca'a Teala Allah-u Teala cesaretlendirdi. El mücahidine Allah yolunda cihat edenleri, mücahitleri ve ragabehum ve onları teşvik etti. Fil cihadi, cihat etme hususunda onları teşvik etti. Fekale ve şöyle buyurdu. Ellezine amenu, iman edenler yukatilune fi sebilillah, Allah yolunda savaşırlar.
Ey yani el mu'minune müminler yukatilune savaşırlar. Li hedefin samin yüce bir hedef için savaşırlar. Ve gayetin nebiletin ve şerefli bir amaç için savaşırlar. Ve hiye o da nasratu dinillahi o şerefli yüce hedef nedir? Allah'ın dinine yardım etmektir. Ve i'lâ'u kelimetihi ve Allah'ın kelimesini yüceltmektir. İbtigâ'e merdâtihi Allah'ın rızasını bekleyerek. Fehuve o da fehuve Teala Allah-u Teala da veliyyuhum o müminlerin dostudur ve nasiruhum ve onların yardımcısıdır. Vellezîne keferu küfredenlere gelince onlar ise yukatilûne savaşırlar fî sebîlit tağuti tağutun yolunda savaşırlar. Şeytanın yolunda savaşırlar. Ey yani ve emmel kafirûne kafirlere gelince feyukatilûne savaşırlar fî sebîli şeytani şeytanın yolunda savaşırlar. Eddâ'i çağıran ilel küfrü küfre çağıran şeytanın yolunda savaşırlar. Ve tuğyani ve azgınlığa çağıran şeytanın yolunda savaşırlar. Dolayısıyla fekatilu savaşın evliya eşşeytani şeytanın dostlarıyla savaşın. Ey yani katilu savaşın ya evliya Allahi ey Allah'ın dostları savaşın ensara ve a'vane şeytani şeytanın dostları ve yardımcılarıyla savaşın. Ey Allah'ın dostları ve yardımcıları. Fe innekum çünkü siz taglibunehum onlara galip geleceksiniz. Feşettanun beyne men yuqatilu li'ilâi kelimetillahi ve beyne men yuqatilu fi sebili şeytani. Evet. İnsanlar farklı farklıdır, çeşit çeşittir. Beyne men yuqatilu li'ilâi kelimetillah. Allah'ın dinini yüceltmek için savaşanlar olmak üzere ve beyne men yukatilu fi sebili şeytani ve şeytan yolunda savaşanlar olmak üzere insanlar farklı farklıdır. Femen katele fi sebilillahi kim Allah yolunda savaşırsa fehuve o ellezî öyle kimsedir ki yaglibu galip gelecek olandır. لِأَنَّ اللّٰهَ çünkü Allah-u Teala veliyyuhu onun dostudur ve nasiruhu ve onun yardımcısıdır. وَمَنْ قَاتَلَ her kim savaşırsa fi sebilit tağuti şeytanın yolunda savaşırsa fehuve o el mahzulu zelil olandır, rezil olacak olandır, el mağlubu mağlup olacak olandır. Ve lihâze işte bundan dolayı kâle Teala Allah Teala şöyle buyurdu.
İnne keyde şeytanı, muhakkak ki şeytanın tuzağı, çünkü şeytanın tuzağı kâne daife, zayıftır. Ey yani sa'yu şeytanı, şeytanın çabası fi haddi zatihi, e, aslında işin kaynağına bakılınca daifun, zayıftır. Fekeyfe, nasıl bil kıyasi ila kudretillahi teala. Allah-u Teala'nın kudretiyle nasıl kıyaslanabilir ki şeytanın kudreti? Kâle Zemahşeri, müfessirlerden Zemahşeri rahimahullah şöyle dedi. Keydü şeytani, şeytanın tuzağı, lil müminine, müminler için olan tuzağı, ile cembi keydillahi, Allah-u Teala'nın tuzağına karşılık olarak lil kafirine, Allah'ın kafirlere kuracağı tuzak. Yani şeytanın müminlere kuracağı tuzak, Allah-u Teala'nın kafirlere kuracağı tuzağın yanında ed'afu şeyin, en zayıf şeydir ve ehvenuhu, ve en kolay şeydir. Yenilmesi, alt edilmesi en kolay olan şeydir. Zayıftır ve kolaydır şeytanın tuzağı, Allah-u Teala'nın tuzağı karşısında demiştir İmam Zemahşeri. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Eğer bu yapmış olduğumuz derslerimizi faydalı buluyorsanız Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı ve izlediğiniz bu videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu derslerden daha fazla kişinin de istifade etmesi için sizlerden bu dersleri daha fazla kişiye ulaştırılması hususunda sizlerden destek bekliyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir okuma dersine kadar hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.